Merhaba, Bilgi Jokeri kanalına hoş geldin. Bugün sizlere Antik Roma'nın en etkileyici yapılarından biri olan Kolezyum'un nasıl yapıldığını anlatacağım. Kolezyum, Roma İmparatoru Vespasianus tarafından milattan sonra 72 yılında yapımına başlanan ve oğlu Titus döneminde milattan sonra 80 yılında tamamlanan dev bir arenadır. Amacı halka açık gladyatör dövüşleri, hayvan savaşları ve tiyatro gösterileri düzenlemekti. Yapımında taş, tuğla ve betona benzer Roma harcı kullanıldı. Kolezyum'un elips biçimindeki yapısı yaklaşık 50 bin kişi kapasiteliydi. Her seyirci grubu için özel giriş çıkışlar vardı. Hatta suyla doldurularak deniz savaşları bile canlandırılıyordu. Ayrıca alt katında gladyatörlerin ve hayvanların bekletildiği gizli tüneller ve odalar bulunuyordu. Yüzyıllar boyunca depremler ve yağmalarla zarar görse de Kolezyum hala ayakta ve Roma'nın sembolü olmaya devam ediyor. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.